Şimdi ehl-i fetret ne demektir arkadaşlar? Ehl-i fetret yani o dönemde peygamber gelmemiş onlara. Bu ehl-i fetrettir. Ehl-i fetret mesela ki peygamberin arasında o kavme bir tebliğ olunmamış. Bu da Allah'ın adaleti. Yani diyor Allah Teala bir kulumu azaba çekmem, azap vermem illa ki onun üzerine hücceti ikamet etmesem. Bu mutlak adalettir. Elhamdülillah Rabbimiz mutlak adalet sahibidir. Ehl-i fetrenin hükmü nedir kıyamet gününde? Ehl-i fetrenin hükmü eğer hakikaten ehl-i fetret ise haber gelmemiş, o arada şirk koşmuş, küfretmiş, ne yapmışsa o kıyamet günde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçtiği gibi imtihan olunur. İmtihanı geçseler affedilip cennete koyulurlar. Geçmeseler cehenneme koyulurlar. Bunların da imtihanı hadiste anlattığı gibi, Resulullah'tan geldiği gibi bir ateş yakılır. Derler ki kıyamet gününde Allah Teala emretti size ehl-i fetret bir köşede nasıl ehli Arafat'ta durmuşlar, Araf. Bunlar da bir köşede durmuşlar. Ehli fetretler ayrılmışlar Arasat'ta. Derler Allah emretti melekler derler girin ateşe. Kim tereddüt etmese ateşe koşsa o cennete giriyor anlamı geliyor. O ateş ona cennet olur. Cennetin kapısı olur. Buyurun derler. Kim tereddüt etse girmese o ateşe girer. Esprisi nedir burada? Esprisi şudur burada bunun. Yani Allah Teala biliyor. Eğer bunlara elçi gelseydi kim iman ederdir? Elçiye uyan hemen girerdi. Bak orada tereddüt edenler elçiye de iman etmezlerdi. Ona göre Allah'ın adaleti tecelli eder kıyamet günde. Bu ehl-i fetrettir. Eydir Resulullah geldikten sonra kıyamete kadar peygamber yoktur. Ehl-i fetret olur mu? Evet olur. Olur ama şartları ağır olur bu sefer. Şartları nedir? Yani hakikaten emin olacaksın buna İslam risalesi ulaşmamış. Bunda da detay var yani. Bir kısmı demiş bugün de ehl-i fetret olmaz. Bu yanlıştır. Olur. Bugün de yerin her yerinde insanları keşfetmemişler. Çok yer var. İnsanlar ölüp gelip gidiyorlar. Bin seneden fazla kimsenin haberi yoktur İslamiyet'ten. İkinci dönemi yine de haberi var ama yanlış anlatılmış ona İslamiyet. İslamiyet anlatmış ona bir berberdir, vahşidir, zalim bir şeydir. Yanlış anlamış. Onların işi Allah'a kalmıştır. Biz onlardan ilgilenmiyoruz. Evet. Ehl-i fetret bugün de olur, yarın da olur, kıyamete kadar da olur. Bu kaideye göre. Eydir. Senin sorunun cevabı ehl-i fetret zamanında şirk işlesen ona müşrik diyebilir misin?
Şimdi evet diyebilirsin. Çünkü onun ameli şirktir. Ama o müşriktir, onu bilemeyiz. Anlatabildim mi? Bu İslam'da. Yani bir tane şirk işledi, hemen sen müşrik oldun diyemeyiz. Ne deriz ona? Senin bu yaptığın şirktir ama sen neden yaptın bunu bilirsin. Hüccet ikamet ederiz. İsrar etse müşrik olur. Etmese olmaz. Şimdi ehl-i fetretin meselesi değişiliyor. Ehl-i fetret zaten bilmeden katılmış bir işe. Onun için o dönemde fiili şirktir. Kendisi müşriktir ama biz bilsek bir tane müşriktir. Yani bizim yanımızda Allah indinde müşriktir, yere ebedi cehennemdir. Ama ehl-i fetrette deriz o müşriktir ama işi Allah'a kalmıştır. Yani bilemeyiz onu. Allah ehl-i fetretten saysa tabii müşrikliği onu kurtarır. Çünkü bilmeyerek şirk koşmuştur. İmtihan olur kıyamet gününde vesaire. Evet.